Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Pass günlükleri 8 bölümüne daha hoş geldiniz. Ben çoğu görevleri yaptım. Burada son aşamaya geliyoruz. Bak 70'e az kaldı. Bitiriyoruz be. Sonunda bitiriyoruz anasını satayım. Şimdi ilk başta hangisi? Hemen şöyle bununla başlayayım bir dakika. Şöyle şunu da tekli yapalım. Hemen bir oyuna hızlıca girelim. Burada bayağı bir hızlı olmamız lazım. İki kişi almamız durumunda bitiyor oyun. Kes onları, kes. Gel buraya. Yanlış be, yanlış yapıyorum, bir dakika. Aha. Lan bu benim işime geldi. Tamam git. İnşallah iki kişi alırım ya. Lan oğlum ne yapıyorsun lan? Enerji bırakmadı bende. Kankam bir dur lan, ne yapıyorsunuz? Oğlum bunlar beni mahvetti lan. Gel. Nasıl olacak şimdi? Tamam helal, onu aldım. Çok iyi. Ulan yapar mıyım be? Bir kişi daha alırsam bu görev bitiyor. Alırsın alırsın, adamsın, aldım. Yemin ediyorum aldım. Tamam bu oyunda benim. Ama oğlum gelin lan. Tamam onu da aldım. Artık Primo'ya inşallah yenilmem. Kanka gel be. Lan oğlum ya kaybet ya işte ver maçı. Adamsın be. Neyse bu iyiydi lan. Hoşuma gitti oğlum. Bir daha atsam mı acaba? Tamam burada iki görevi birden bitirdim. Şimdi bir geri çıkayım hemen.
Şöyle hemen şunu da halledeyim. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Burada olmaz. Poco'dan nefret ederim. Onun için biliyor musun ne yapacağım? Şöyle geleyim hemen. Şuraya gireyim. Burada bir maç atayım, tamamdır. Sonra altın bel kostümünü alacağız. Orada da 1-2 maç atacağız. Öyle çıkacağız. Başlayak. Hemen hızlı giriş, hızlı giriş. Lan oğlum niye gelmiyorsunuz? Benim eşlerim gelmiyor lan, nasıl bir neyse. Biraz daha vur bana diyeceğim de. Neyse lan, hadi size enerji vereyim de keyfiniz yerine gelsin. Şu elmasları da bir alayım. İyiydi iyi. Tamam, bunları da bir alayım. Büyük ihtimal görevi bitirdim. Lan o cin nerede? Lan neredesiniz? Aha da galiba sıçtık ha. Bir dakika, ölmeyin lan, geliyorum. Kaç, geri çık lan. Tamam tamam, bu eli aldık. Al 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 al, gelin gelin. Ölsem de gam yemem, gam yemem oğlum. Bitti. İyiydi bu arada be. Hızlı bitti ama iyiydi. Ben çıkıyorum kanka, kusura bakma. Amanin, burada ne oldu? Şöyle gelelim gelelim. Ve bitirdik. Sonunda bitirdik oğlum bu oyunu. Ulan altın el bili de almamız yok mu? Ve sonunda alıyoruz.
Oh, come on, let me show you how it's done.
Kral ne örüyorsun? Aa pardon, dükkan değildi ya. Tamam, şöyle bir geri çıkalım. Savaşçılarımıza gelelim.
Gotta do everything myself.
Altın bel nasılsın?
Time to turn and burn.
Bir dakika, değişen bir şey yok bence.
Glad you ain't my kid. Oh, that's gonna leave a mark.
Tamam, şunu seçelim.
Sizzle is ready to sizzle.
Hemen böyle bir maç atalım bence ya. Haritaya bakayım, hiç sevmem. Hesaplaşmada burada nasıl bir yol çizsem. Şöyle burada ikili olur ya. Burada bir ikili atalım. Bir iki el ikili atalım.
Come on, let's go, gang.
Gel bakalım Bel.
I'm the leader of the gang.
Hadi Bel, bir işe yaramadı. Oy, üstümüze atlarsa bu sıçtık. Kanka geri çık. Oy, atla oraya. Aha da sıçtık lan.
Have to do everything myself.
Lan.
This,
Aga be, yapma be. İyi gidiyorduk be. Niye böyle oldu ki? Bence bir daha atarız kanka. Dynamike amcam.
show you how it's done.
Başlayalım.
Show some respect.
Gel gel oğlum, ne yapıyorsun?
It's all mine. <laughs> Show some respect. This ain't no glove of love.
Tamam. Bu arada var ya, mükemmel temizledik ha. Ulan benim bilgisayar niye kasıyor ya? Fazla gitme oğlum bence. Tamam. Allah senin belanı vermesin.
I've got you in my sights.
Oğlum dua et bilgisayar kasıyor lan. Lan şundan var ya nefret ediyorum ha. Lan oğlum kendinize gelin lan.
Oh, so you think you're tough, huh? Now, suck it up, Buttercup.
Aldım lan onu da, tek başıma gidiyorum. Bakalım.
No one beats the golden arm.
Alırsın, alırsın, aldın.
Oh, that's gonna leave a mark.
Gel lan buraya şimdi. Hanisin oğlum sen?
Time to collect.
Bir tane daha. İşte bu kadar be.
Ah, suck it up, Buttercup.
Easy game oğlum. Basitsiniz basit. Bu arada ne oynadım be. Yemin ediyorum var ya.
Time to turn and burn.
Zirvede bırakmak en iyisi bence. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna gelelim. Bu arada abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.